Arkadaşlar bakın ne var bizde bugün. Hello Surprise Remix Hair Flip'le bir de Remix Pets var Maya'nın önünde. Çok heyecanlıyız. Yepyeni harika oyuncaklar. Bunları bize hediye olarak GP Türkiye gönderdi arkadaşlar.
Aa! Kaset çaları da var.
Ve kaset de var içinde.
Evet.
Hadi Ali sen de aç bakalım.
Tamam.
Hoparlör kısmı da sende. Çok tatlış bir şey geliyor Maya'ya. Pets geliyor bakın burada. Ali aç bakalım.
Açıyorum.
Çok güzel. Ali o saçlar ne öyle simli simli.
Bana bu çıktı.
Aa Maya'cığım bak.
Benim en sevdiğim renk solma saçları.
Müzik aleti çıktı içinden. Çok güzel simli yapmışlar.
Dıdıdıdın dıdın. Gerçekten de müzik çalıyor.
Harika, minnacık bir tane CD taktık arkadaşlar. Bakın hemen müzik çalmaya başladı. Şöyle kenarıya alalım. Tamam.
Bakar mısınız CD kutusuna kadar düşünülmüş ve aynen ve bebeğimin giyinilmiş hali çok güzel ya.
Her detay var gerçekten, değil mi? Bayıldım Maya'nın Pets'i, Alya'nın bebişi.
Benim de.
Şu güzelliklere bakar mısınız arkadaşlar?
Harika döküldü.
Al Maya'cığım çok güzel. Alya seninkine bakalım.
Şimdi sıra benimkinde.
Aa, tuş oldu.
Alya bakabilir miyim? Çok güzel, yıldızlı yıldızlı oldu üstü. Bakayım. Alya.
Harika.
Dövme falan var mı diye baktım. Dövme yok.
Ama
Ama komple bakın mayo çıktı üstünde. Şöyle gösterelim. Bayıldım.